Furkan suresi altmış sekizden devam ediyoruz. Bugün Furkan suresini yetmiş yedinci ayetiyle birlikte bitireceğiz inşallah Teala. Ondan sonra da Şuara suresine başlayacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hak müminlerin vasıflarını bu surenin son taraflarında sayıyor ve buyuruyor ki ve onlar ki Allah'ın beraberinde diğer bir ilaha dua etmezler. Allah'ın haram kıldığı nefsi haksızca öldürmezler ve zina yapmazlar. Her kim de bunları yaparsa ağır cezaya çarpar. Kıyamet günü ona azap katlanır ve onda hakir edilmiş olarak ebedi kalır. Evet, dün de söylemiştik. Müslüman Allah'tan başkasına dua etmez. Çünkü Allahu Teala sadece ilah olarak kendisine dua edilmesini bizlere emir buyuruyor. Fatiha suresinde de bunu her gün okuyoruz, tekrar ediyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz ancak sana kulluk eder, ancak sana dua ederiz, senden yardım isteriz diyoruz. Dolayısıyla Müslüman sadece ve sadece Allah'a dayanır, Allah'a teslim olur, Allah'a güvenir, tevekkül eder, Allah'ın varlığına ve birliğine iman eder, başka ilahları kabul etmez. La ilahe illallah sözü de bunun bir Kur'an'daki en büyük delili. Allah'tan başka ilah yoktur.
Her kim ki la ilahe illallah sözünden saparsa, başka ilahlar edinirse, ayette diyor bakınız, kıyamet günü ona azap katlanır ve onda hakir edilmiş olarak ebedi kalır. Dolayısıyla hani bu Hristiyanlar da Allah'tan başka ilahlar uydurdukları için, haşa Hazreti İsa da Allah dedikleri için, ilah dedikleri için onların kurtuluşu yok. Ebedi cehenneme gidecekler. Ama ne diyor Rabbimiz bakınız? Ancak diyor, tevbe ederse, iman ederse, salih bir amel işleyenler başka diyor. Kafirlerin tevbesi nasıl olur? Kafirlerin tevbesi iman etmekle olur. İman etmezse yapmış olduğu suçları, günahlardan bağışlanma dilemesiyle affolmaz. Önce tevbe için kafirler iman edecek. Allah'ın varlığını ve birliğini kabul edecek, İslam'a girecek ki tevbe etmiş olsun. Öyle olursa, tevbe ederse, iman etmiş olursa o zaman Allahu Teala bütün günahlarını bağışlıyor. İsterse yüzlerce adam öldürmüş olsun, her türlü günahları işlemiş olsun, sıfır kilometre oluyor artık. Fabrika ayarına girmiş oluyor yani. Çünkü bunların kötülüklerini de Allah iyiliğe çevirir. Ve Allah gafurdur, rahimdir, rahim bulunuyor. Tabi Allahu Teala bağışlama konusunda da her konuda da dilediğini yapar. Dilediğini affeder, dilediğini, dilediğini azap eder. Ama Allahu Teala adildir. Asla kimseye zulmetmez. Sıdk ile tevbe eden bir kimse, bir Müslüman, gerçekten gözyaşlarıyla pişman olarak tevbe ettiği takdirde Allah dilerse onun bütün günahlarını da sevaba çevirir. O sonsuz rahmet sahibi. Kulunu severse onun makamını, derecesini, cennetteki yerini yükseldikçe yükseltir.
Ve her kim tevbe edip de iyilikle çalışırsa o muhakkak Allah'a tevbesi kabul olarak döner. Ha, burada da şu işaret var. Bir kimsenin tevbesinin kabul olup olmadığı neye bağlı? Kabul olup olmadığı tevbe ettikten sonraki hayatına bağlı. Günahlardan tevbe ettim diyor da tevbesinde duruyor, günahlardan kaçıyorsa demek ki tevbesi kabul olmuş demektir. Tevbe ettim deyip deyip yine aynı günahları işliyorsa tevbesi kabul olmamış demektir. Ve onlar ki yalana şahit olmazlar ve boş ve kötü laflara rast geldikleri zaman şerefli olarak geçerler. Evet, Müslüman yalancı şahitlik yapamaz. Çok büyük günahlardandır. Özellikle mahkemelerde vesaire böyle maalesef parayla tutulan şahitler oluyor. Çok büyük bir günah. Allahu Teala böyle kullarını cezasını çok büyük olarak vereceğini bildiriyor. Müslüman boş ve kötü laflara da rast geldiği zaman şerefli olarak geçerler. Evet, özellikle dini mübin İslam'la alay eden o kafirlerle ilgili karşılaştığı zaman bazen de kafir değil de münafık da olabilir. Adam Müslüman geçinir ama e, dinle alay eder adam. Başörtüsünden alay eder. Dindar insanla alay eder. Böyle tip insanlarla karşılaştığımız zaman hiç laf düellosuna girmem, girmememiz gerekiyor. Onlardan uzak durmamız gerekiyor. Öyle diyor Rabbimiz. Rast geldikleri zaman şerefli olarak onlar geçerler giderler. Bazı insanlar vardır, ağzı çok bozuktur. Sen ona ne söylesen fayda etmez. Fayda etmeyecek adamla da uğraşmana gerek yok. Sana zarar verir. Ve onlar ki Rablerinin ayetleriyle öğüt verildikleri zaman üstüne kör, sağır yıkılıp yatmazlar. Yani kör olmuş adamlar. Hiç kulakları var, duymazlar. Gözleri var, görmezler. Kalpleri var, hissetmezler. Böyle adamla ne uğraşacaksın? Adam katmerli münafık olmuş. İşi gücü Müslümanlarla uğraşmak.
Bizim bu toplumda, özellikle Almanya'da şöyle bir yanlışlık da yapılıyor. Bu çok sıkıntılı bir durum. Yani oturdum muydu adam Alman'ı övüyor sürekli. Müslümanlar şöyle, Müslümanlar böyle. Bu Allah'ı gazaplandırır. Yani sen o kafir Alman'ı niye övüyorsun ki? Yani tamam, yaptığı işler e, düzgün işler yapmış olabilir, ahlakı güzel olmuş olabilir. Ama onun içindeki küfür var ya, Allah'a şirk koşuyor. O zerre miktarı bile olsa o küfür, deryaları, denizleri damla olarak düşse pis yapar. Allah onlara gazap etmiş küfrü, küfürlerinden dolayı, müşrik olduklarından dolayı. Sen onu övüyorsun. Allah'ı gazaplandırır. Müslümanlar şöyledir, böyledir. Müslümanlar İslam dininden dolayı değil, kendi zafiyetleri var. Ondan dolayı. Müslüman olduğu için değil. İşte bunu ayırt etmek lazım sevgili kardeşlerim. Ve onlar ki ey Rabbimiz lütfunla bizlere hanımlarımızdan, nesillerimizden gözlerimizi aydın eden zürriyet ihsan et. Bizi muttakilere rehber kıl diye de dua ederler. Evet, bu duayı aslında her zaman yapmamız gerekiyor. Nedir o dua? وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Arapçasını yapmasak dahi Türkçe olarak da yapabiliriz. Ya Rabbi, neslimden, zürriyetimden muttakiler, muttakilere imam olan insanlar getir diye dua etmemiz lazım. Her duamızda bunu yapmamız lazım. Ya Rabbi, neslimden sana şirk koşacak nesiller getirme. Muttakilerden ihsan eyle diye e, dua etmemiz gerekiyor. Allah bize bunu öğretmiş. İşte hep bunlar sabırlarına karşılık yüksek köşkler ile mükafatlanacaklar ve orada sağlık ve selamet ile karşılanacaklardır.
Rabbimiz bizi cennetine, neslimizi de bütün ehli imanı, ümmeti Muhammed'i cennetine koysun inşallah. Orada ebedi kalacaklar. Ne güzel karargah, ne güzel ikametgah. Evet, insanoğlu sevgili kardeşlerim ebedi varlıktır. Allahu Teala lütfuyla Müslümanları ebedi cennete koyacak. Kahrıyla da kafirleri ve münafıkları ebedi cehenneme koyacak. İnsanoğlunun ruhu Allah Teala'dan e, üflemedir. Cenab-ı Hak'tan e, gelmiştir. Hani diyoruz ya, inna lillahi ve inna ileyhi raciun ayette geçiyor. Biz Allah'tan geldik, yine Allah'a dönücüleriz. Ama önemli olan şu kısacık bir nokta hükmündeki üç günlük dünyada iman üzere olup iman üzere ölmek. Ebedi cennete gitmenin yolu Müslüman olarak ölebilmektir. Allah muhafaza. Müslüman olarak yaşayıp da kafir olarak ölürse yine ebedi cehenneme gider insan. Son nefes çok mühim. Onun içindir ki tevaffeni Müslüman ve elhikni bis salihin diye Yusuf Aleyhisselam dua ediyordu, değil mi? Yani beni Müslüman olarak öldür ya Rabbi, salihlerle beraber haşreyle diyordu. Bizler de bu duayı çok yapmamız lazım. Yani her gün bu duayı e, en az bir defa söylemeyi unutmamamız lazım. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür. Ya çünkü insanoğlunun içinde nefis var. İçinde dışında şeytan var, şeytanlaşmış insanlar var, dünyanın cazibesi var, kafirlerin tuzakları var, her türlü haset var, fesat var. Ee, insanoğlu yanılabilir, bozulabilir, gaflete düşebilir, günahlara dalabilir. Bir anda e, dini mübin İslam'dan çıkmış olabilir. Sürekli imanımızı tazeleyip Müslüman olarak ölmenin derdine, gayretine kalmalıyız. Ya şimdi insanoğlu hiç farkına varmadan pat diye bir laf söylüyor. O söz kişiyi dinden çıkarır.
Yani öyle sözler var. Haşa, bir tane örnek olarak söyleyeyim. Sıkıntı çekiyordur. Ya Allah beni görmüyor galiba diyor. Haşa ve kella. Yani Allahu Teala'nın sonsuz olarak herkesi bildiğini, e, gördüğünü inkar eden bir söz. Allah'ın gördüğünden şüphe mi ediyorsun sen? Allah beni unuttu diyor. Ya bunu diyen Müslüman. Dalga geçer gibi. Allahu Teala'ya acizlik isnat etmek küfür sözlerdir. Onun için böyle sözlerle bir insan yaşarsa, böyle de bir inanırsa mahvolur gider. Sadece bir örnek olarak söyledik bunu. Bunun gibi yüzlercesi var. Evet, son ayeti de okuyalım, bitirelim. Namazımızı kılalım inşallah. Estağfirullah. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum fakat kezzebetum fesevfe yekunu lizama. De ki Rabbim size ne kıymet verir duanız olmasa. Demek ki yalanladılar. O halde yarın ceza yapışacak. Demek ki biz Müslüman olarak ellerimizi açıp her zaman dua etmeliyiz. Duadan kaçan insan, dua etmeyen insana Allahu Teala değer vermiyor. Kulluğun özüdür dua. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Dua ibadetlerin özüdür diyor. Hadis-i şerif. Rabbimiz çokça dua eden, boynunu büken, her zaman Allah'tan isteyen, kullardan değil, sadece Allah'tan isteyeceğiz. Öyle güzel kullardan eylesin inşallah. El Fatiha.